Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bakın bu ufaklık bizim köyümüzde baktığımız bir ufaklık. Aslan parçası. Hiç nasıl seviyor oynamayı? Nasıl seviyor oynamayı? <laughs> Dur bakalım, dur dur dur. Dur bakalım, dur dur. Dur oğlum, dur dur dur. Şebek seni, dur. Ne var ne var ne var ne var? Isırma beni, ısırma beni. Hadi gidelim, gel, tamam tamam. Tamam, ben de seni seviyorum, gel. Bunlara bakıyoruz biz bu köye geldikçe. Biz bunlara bakıyoruz. Bunlar da bizi böyle seviyor. Seviyorlar, karşılığını veriyorlar sevgimizin. Bunlar da bizi sevdiğini gösteriyorlar. Biz de çok mutlu oluyoruz onlar bizi böyle sevince. Bunlar burada bir abimizin köpeği. Ama bizi görünce böyle böyle mutlu oluyor. Ben de onu görünce çok mutlu oluyorum. Şimdi arabada bir şeyler unuttum. Arabada yağmur yağacak diye çok sokmak istemedim bahçenin içine. Uzakta bıraktım. Onu almaya gidiyorum. Bu aslan parçası da peşimden ayrılmadığı için gel hadi gel gel. Gel hadi gel. Kızıyorum yani her yere gelmesin diye arada bir. O da korkuyor, geleyim mi gelmeyeyim mi kararsız kalıyor. Arabanın peşinden koşuyor, bir zarar görecek diye arkadaşlar. O yüzden kızıyorum. Korkuyorum. Arabanın peşinden gelmesin. Bir zarar görmesin diye. Bu arada nasıl soğuk. Burada arabamızı açalım. Bismillah. Şu bakalım. Sen sen acıktın mı yine? Sana ne vereceğiz biz? Sana güzel bir şeyler verelim değil mi? Seni doyuralım. Sen acıkmışsın belli ki. Sabahleyin sana bir şey vermedi mi abim? Galiba vermemiş he aslan parçası. Ne var oğlum, ne var ne var? Hadi gel gidelim, gel. Gel burada seni döverler oğlum, gel. Gel paşam gel. Gel hadi gel gel gel. Gel seni burada döverler, gel. Burada kalma, gel. Gel burada. <laughs> ya, ya ne var ne? <laughs> Ne var ne var? Üstüme neden üstüme zıplıyorsun? Neden neden? Gel hadi anahtarı aldık gidelim. Su tankımız su kaçırıyor. Onu tamir edelim. Seni burada döverler. Bak geldi hemen bir tane. Gel oğlum gel, biz gidelim gel. Gel bakalım gel. Soytarı seni. Seni soytarı seni. Seni soytarı seni. Seni soytarı seni.
Şuraya bak ne kadar sessiz, sakin. Biraz da yağmur yağıyor. Görebiliyor musunuz yağmuru? Şöyle elime düşen damlacıkları göstermek istedim ama gözükmüyor çok. Hafif bir yağmur yağıyor. Arkadaşlar şu doğanın güzelliğine. Köye bayılıyorum ya. Bak şimdi beni beni korumak için diğerine izin vermiyor bak. Onun yolunu kesti. Gel oğlum gel. Gel gidiyoruz gel. Gel. Gel benim güzel oğlum gel. Hadi düş önüme düş. Düş. Oh, yağmur da hızlandı bu arada. Koşarak gitsem iyi olacak yoksa ıslanacağım. Bakın. Bayağı yağmaya başladı. Bu av köpeği herhalde. Hadi oğlum biz gidelim gel. Oy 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 yağmur hızlandı. Koşmamız lazım. O da kaçıyor bakın, yağmur yağıyor. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Yağmur çok hızlandı. Bakın o kaçtı hemen yuvaya. Ben de kaçıyorum hemen.